O, o kim lan?
Lan.
Ah, Allah cezanı. O bu kim?
Lan kurt adam, kurt adam.
Allah. Uzaklara gideceğiz buradan.
Nereye gidiyoruz?
Uzaklara. Gel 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 gel.
Gel şuraya doğru gidelim.
Nereye doğru? Neredesin sen?
Bana bak.
Ha gördüm gördüm tamam. Galiba ki.
Şuraya doğru gidelim. Ee, kuzenimden duyduğuma göre
Ha.
vampir yerleşkesi varmış. Karlı dağların ötesinde.
Senin kuzenin kim oğlum?
Bak buralar. Kuzenim var benim ya bir tane.
Ha.
Aha, bak. Aha geldik bak.
Ah, aa bura. Aa, çok güzel bir yer lan bura.
Gördün mü?
Oha, bura mıymış yerleşke?
Köy burası ya.
Bura mıymış oğlum bunlar? Biz yabancıyız şimdi, bize bir şey yapmasınlar.
Yapmazlar inşallah.
Bilmiyorum vallahi, yaparlar mı yapmazlar mı? Sel Selamünaleyküm abi.
Selamünaleyküm.
Adamlar yüzümüze bakmıyor ki.
Aa bak burada inekler falan var lan.
Selamünaleyküm abi.
Selamünaleyküm.
Burası yerleşke galiba. Doğru mu oğlum, bunlar bizim yüzümüze bakmıyorlar ki. Ah. Şeyim bitti, dur bir iki.
Kuz- Ben şunlara bir sorayım bir. Kuzenim nerede acaba?
Vay be, çok güzel bir yere benziyor.
Tanıyor
Baksana bayağı maden var, evler var. İnekler var, vampirlerin kanı. Buradan acaba az bir şey çalsam bir şey derler mi la?
musun? Bir şey olmaz bence. Küçük çuk kala birazcık. Görmeden. Öldü. Allah seni yapmasın. Öldü mü lan?
Bir, bir şey olmaz, bir şey olmaz. İki tane, iki tane inek aldım, bir şey olmaz.
Bunlar yakalarlar var ya.
Sokarlarsa, sokarlarsa kurtaralım ama bunların hepsi bizi bir yakalarsa var ya. Hepsi birden. Yok değil mi kuzenin yerine?
Bir de bunlar çok güçlü duruyor. Baksana. Benim kuzenim buradaymış işte, sordum da daha demin.
Burada mıymış?
Hı hı.
Aa bak buradan bir oda. Acaba yukarıdan nereye gidiyor? Çift katlı bura. İrfan bunlar bizim arkamızdan arkamızdan geliyorlar bak.
Bilmiyorum ki. Oo.
Aa bura mı?
Selamünaleyküm. Evet.
Merhaba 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 ablacığım.
Güven.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ne yapıyorsun Güven?
İyidir, uğraşıyorum öyle.
Hmm. Oha. Kitap var lan. Alsana bir.
Ne kitabı? Baksana bana bir. Versene. Aha. Ne bu? Vampir kral diyor. Vampir tanrı falan diyor. Bu ne? Sayfalar yırtılmış.
Sayfalar yok mu?
Sayfalar yok. Sadece vampir tanrı yazıyor. Başka bir şey yazmıyor.
O kitabı ellemeyin lütfen.
Bu ne ki böyle?
Hı? Ne?
Onu kızdı kızdı.
O kitabı ellemeyin.
Bırak onu bırak.
Ha, tamam koyuyorum koyuyorum ben.
Onu, onu bırak onu bırak.
Ha bunun hakkında bilgi falan biliyor musun acaba? Güven ablacığım.
Uhey yıllar yıllar önceydi, vampir kral denilen ve bizim de kralımız olan Blade herkes gibi normal bir insandı, normaldi ama bir köy bulsa onları öldürür ve kaynaklarını çalardı.
Hmm.
Ama bir gün köyün kralı ve sahibi olan Zeus bunu fark etti ve Blade'i yanına getirdi ve onu lanetledi. O da kendinde bir farklılık olduğunu biliyordu çünkü etraftaki canavarlar ona saldırmıyordu ve tek bir düşmanı vardı, kurt adamlar. Ve sonunda vampir olduğunu anlamıştı. Gelişmek için elindeki kaynakları kullandı ve güçlendi. Artık sadece kanla besleniyordu ve etraftaki canlıların kanını emiyordu. Daha sonra avcılar bunu buldu ama ordusu yanındaydı ve ordusuyla birlikte avcılara karşı savaştı. Fakat bir gün avcılar Blade'i büyüyle tuzağa düşürdü ve öldürdü. Blade karlı dağların ardındaki mezarda gömülü ve mezarı lanetlendi, kitabın sayfaları da bu yüzden yok oldu.
Demek böyle ha.
Evet aynen böyle, bu kitapta çok gizem vardı ama artık yok.
Vay be.
Aha.
Güven bize o mezarın haritasını versene, nereye gidiyoruz?
Bir dakika bir dakika.
Tabii ki orada dolaptan alabilirsin İrfancığım.
Mezar var mı harita? Dolap, dolapları kurcalasak mı acaba?
Haritası varmış. Dur.
Dolapların birinin içinde diyor da
Çok fazla
Tamam ben de.
neyin içinde?
karıştırmayın ya dolaplarımı.
Buldun mu?
Aynen şimdi şeye bakalım ben. Oraya ama güçlenmeden gidemezsiniz diyor.
Evet önce güçlenin biraz.
Burada kaynak falan yok mu ya?
Var, bu merdivenden dümdüz üste çıkın orada sandıkta.
Şurada yukarıda mı? Tamam gel İrfan, onlara bakalım bir gel.
Burada olması lazım biraz da bak.
Evet aynen öyle.
Burada da varmış.
Tamam gel gel, yukarıda da varmış gel.
Gel. Burada yukarıda bir sandık var dedi.
Bir dakika yukarıda hiç bakmadık ki yukarıya.
Yukarıda sandık var dedi. Sandığın içinde şu sandık galiba. Evet bak burada.
Herhalde.
Burada.
Oo bak güzel. Burada güzel kastıkları şey var.
Bir sürü kaynak var burada.
Aha. Bak buraya baksana.
Aa, burada da bir şey varmış. Burada koltuk falan var. Burası miting yeri galiba.
Bak. <laughs> Ne mitingi oğlum.
Vampir miting yapıyor galiba.
Vampirler arasında şey parti kuracaklar.
Tamam. Gidelim. Kendimize zırh falan yapalım gidelim.
Hadi gel o zaman güçlenelim mi? Oradaki kaynakları kullanarak.
Benim benim zırhlarım var zaten. Ben zırhlarımı giyeyim şöyle. Sadece bana kılıç lazım.
Gel şöyle şey yapalım gel. Aldın mı buradan eşyaları?
Yok, almadım ben eşya oradan.
Al al.
Ne alalım ki? Kan alalım biraz kan. Kanımız yok.
Kan alalım. Bak kanları al hepten.
Bütün iki şişenin ikisini de aldım valla.
Şu şişelerden de al. Bak şöyle böldüm hatta.
Tamam aldım.
Dişlerden de al şöyle. Ben de yirmi altı tane varmış.
Tamam.
Kalp aldın mı kalp? Kalpten de şöyle böldüm.
Aldım.
Bunu da al.
Tamam yeter ya. Bence bu kadar.
Gel.
Makinamız.
Aşağıdaydı ya. Güvenin odasında.
Tamam o zaman. Orada biraz basalım diyorsun değil mi?
Gel bak. Bak. Tekrardan merhaba diyorum. Evet.
Oğlum kapıya vurmadan niye giriyorsun?
Bak.
Tamam ben basayım o zaman.
Hadi bakalım.
Güven zırh falan da varmış galiba İrfan.
Şöyle kapıyı açalım. Evet, Güven bize zırh hazırlamış.
Hangisi senin? Ben sarıyı alacağım.
Gel şöyle alalım.
Ben sana bu nasıl bir poz ya? Ben sarıyı alacağım.
Hop şöyle giyelim. Evet bak.
Bakayım. Bence çok güzel oldu şu eski zırhlarım. Bunları çöpe atabilirim artık. Yarasaya dönüşelim. İrfan harita sendeydi.
Hadi gidelim.
Harita sendeydi.
Ben biliyorum ya zaten.
Tamam sen bizi götür bakayım o mezara doğru.
Bir dakika bak şimdi fark ettim de.
He.
Bu niye son şeye denk geliyor bizim evin yani.
Nasıl?
Bizim eski ev var ya, mağaramız.
Hı hı. Hı hı.
Oraya denk geliyor.
Nasıl ya?
Yani öyle gözüküyor.
Tamam. Götür işte gidelim bakalım bir.
Hadi gidelim. Ahmet'im burayı kesti. Bak anasını satayım.
Şurayı he. Şuradan. Bak böyle. Bizim evin yanındaki mezarlık acaba orası mı?
Dur bekle dur ben şey yapmadım daha bekle.
Ne gelmedim bir dakika. Şu dağ, şu dağın üstündeyim hemen.
Hangi? Avcılar falan baskın atıyor. Nerede bu mezar?
Hadi gel gidelim şöyle.
Nerede bu mezar?
Şurada bak.
Oğlum bu bizim eski mağaraya giden yol değil mi?
Evet işte. Şu onu göre. Bak burası olması lazım aynen.
Burası mı? Ah, avcı falan var dur. Burası mı emin misin bak?
Evet, evet burası eminim.
Ayin. Ayin nasıl yapacağız?
Neresi acaba?
Ayin nasıl yapacağız? Bunlar ne ya ben?
Bu kitapla yapacağız.
Dur ben şunları bir çöpe atmam lazım. Hı.
Evet. Evet.
Ah! Ah!
Aha lan.
Ah! Ah! Lan! Ne oluyor? Bu kim? Aha!
Işınlanıyor.
Ha bu mu? Bu mu acaba vampir boss?
Bu bu.
Ah! Ama o çok güçlü, çok güçlü, çok güçlü. Kılıcı canını fenasal götürüyor.
Hayır.
Kılıcı canını fenasal götürüyor.
Çok fazla canı var lan.
Oğlum bu hortlamış lan.
Bu zaten bunu avcılar öldürmüş ya.
Evet.
Büyülerle.
Oğlum bu hortlak lan.
Biz de geri çağırdık ama.
Hortlak bu.
Çok güçlü lan.
Abo abo abo. Rage.
Bunu nasıl topluyoruz?
Ya rage bastım. Çekil çekil çekil.
Ben de basıyorum. Özelliklerimi kullanmam lazım.
Rage bastığım zaman daha çok güçleniyorum ben.
Aynen.
Gel lan.
Çok güçlü oluyor.
Ya hak. Oh. Ölmüyor, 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 ölmüyor.
Aha. Kanka vur. Bunlar da vuruyor.
Bana vuruyor da işlemiyor ki bana vurdu. Canım gitmiyor benim. Haydır lan. Aha. Çekil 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 çekil.
Bunları koyayım.
Vampirler bize yardım edin.
Aha. Bunlar bize niye yardım etsinler ki? Vampirleri doğurdum.
Hayır. Ah öleceğim. Dur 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 dur.
Ah bunu çekecek.
Dur. Bam bam bam. Bunun adamları da var. Adam da çağırabiliyor bu.
Bak çağırıyor. Hadi hadi hadi.
Az kaldı az kaldı. Canı gidiyor canı gidiyor az kaldı. Oğlum manyak gibi bir şeymiş bu. Ha yiyor ya bizi yiyor.
Hadi çekil.
Bana beni yemeye çalıştı. Sen kimi yiyorsun lan?
Bizi yanımıza yemeyecek bak.
He?
Çekil.
Aha.
Ha.
Ha. Vaa.
Bitti lan.
Ah. Ne oluyor?
Aha.
Bana bir şey oluyor.
Sen, sen yeni Lordsun artık. Vampirlerin lordu sensin artık.
Bana harbi bir şey oluyor şu an. Başım dönüyor. Başım dönüyor.
Evet artık sen vampirlerin lordusun. O.
Ah.
Aha.
Başım dönüyor. Gel buraya. Aha harbi yendik ya lan. Yeni lord kim? Ben miyim şimdi yeni lord?
Sensin artık lord.
Abi şu an var ya fenasal güçlüyüm ha. Şu an fenasal güçlü olduğumun farkındayım.
Zaten senden kaçıyorum diye öldüm ya lan.
Şu an fenasal güçlü olduğumun farkındayım ha. Şu an harbi fena güçlüyüm ve al.
Evet.
Bir daha deneyeyim mi senin üstünde bu gücümü?
Oh. Dur dur dur.
Şu an bilamaya tek atacak, atacak kadar güçlüyüm var ya.
Avcılar da artık önünde duramaz, kurt adamlar da.
Şu an yeni lord, yeni lord olduk vay be. Yeni vampir lord oğlum sen kimsin lan?
Artık yeni vampir lordu sensin.
Şu an harbi fenasal güçlüyüm. Gücümün farkındayım da.
Gel gidelim şimdi bizim.
Aha şeyi kazandık. Fight'ı kazandık. Savaşı kazandık.
Vay be. Çok güçlüydü ama. Yani tutabilseydi
Yani ama biz de fena güçlüydük.
harbiden de katardı.
Biz de fena güçlüydük ama biz boş değiliz. Güvenin yanına gidelim.
Evet.
Hemen Güven'in yanına gidelim.
Gel bak buraya girsene.
Ah.
Artık buranın sahibi sensin.
Aa artık kitap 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 kitabı benim almam lazım elime, dur. Güven'den kitap almam lazım. Çekil. Gel çabuk gel İrfan, çabuk gel, çabuk gel.
Biliyorum.
Güven. Biz geldik. Biz geldik.
Ve o yüzüme kapattı kapıyı.
Biz geldik. Biz geldik. Artık yeni lord benim. Ve bu kitabın sahibi de artık benim.
Evet.
Bu kitabın sahibi de artık benim.
Oo, tamam. Lordum. Lordum
Artık bana itaat edeceksiniz.
Lordum. Koltuğunuza geçin.
Ben yerime gidiyorum. Kitabı da aldım. Bana bütün vampirler itaat edecek artık. Yeni lord benim artık. Ve sen de baş yaverimsin İrfan.
Çok sağ olun. Aşağıdan size böyle boyun eğeceğim.
Sen de baş yaverimsin. Bütün vampirler şimdi beni dinlesin. Miting yapacağım. Evet aşağı düştüm. Benim gibi lord olmaz olsun.
Tamam, bütün vampirler beni dinlesin. Şimdi miting yapacağım. Dinleyin lan beni.
Dinleyin lan. Lan dinle vallahi kafanı üstüne vururum bir tane.
Artık eski vampir kralı öldü.
Evet lordum.
Yeni vampir kralı benim. Vampirlerin tanrısı artık benim. Yani size bunu diyorum.
Lordum otursanıza koltuğunuza.
Artık benim emirlerimi yerine getireceksiniz. Tamam mı? Ben burada oturacağım artık. Yeni lord benim.
Ölü vampirlerin artık başı başında kimse olmadığı için.
Artık ölü vampir diye bir şey yok artık. Bir tane lord var. O da benim artık. Anladın mı beni?
Vay be.
Anladın mı beni?
Aa, tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Evlatlarım saldırın.